Haftanın son gününden herkese merhaba. Dün Borsa İstanbul pozitif bir açılış gerçekleştirmesine rağmen günün devamında dalgalı seyretti. Özellikle kapanış saatlerine doğru satışlar derinleşti diyebiliriz. Tabii bu düşüş için bir düzeltme hareketi mi geliyor endişesi satışları seri hale getirebiliyor. Fakat baktığımız zaman aslında Borsa İstanbul'dan para çıkışı olmadığını görüyoruz. Hafta içinde olan %3-5 bandındaki geri çekilmeler normal karşılanmalıdır. Yatırımcılar 2022'nin son aylarında 10. haftada bir düzeltme görmüşlerdi. Bugün Borsa İstanbul'da yükselen trend içerisindeki 9. haftayı tamamlıyoruz. Dolayısıyla bu düşünce de yatırımcılarda panik satışlarını beraberinde getirebiliyor. Fakat söyleyelim ki orta uzun vade için hala Borsa İstanbul'da yönün yukarı olduğunu düşünüyoruz. Gelen bilançolar da zaten bu düşünceyi destekler nitelikte. Avrupa'ya bakarsak dün Avrupa'da ekonomi bülteni yayınlandı. Enflasyon düşmeye devam ediyor. Yine de hedeflenen %2'lik orta vade hedefine ulaşamadı Avrupa. Bu hedefe ulaşmakta kararlı olduğuna bültende yer vermiş. Finansal veriler, enflasyonun altında yatan dinamikler ve ekonomideki gelişmeler ışığında parasal politikalara devam edeceğinin de sinyalini vermiş. Avrupa ekonomisinde büyümeye yönelik riskler arasında Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşı ve daha geniş çapta olabilecek jeopolitik gerginliklerin artma ihtimali. Bunun yanı sıra olumsuz hava koşullarıyla gıda fiyatlarında öngörülebilenden daha yüksek bir artış olacağını da düşünüyorlar. Avrupa tarafındaki faizleri takip edeceğiz. Önümüzde Eylül ayında Fed'den bir faiz bekleniyor. Daha doğrusu ABD'den yıl sonuna dair 1,25 baz puanlık daha artış bekleniyor ama dün gelen veriler doğrultusunda Fed yetkilileri de ikiye bölünmüş gibi. Yani tek bir faiz artışı yeterli olacak mı? Yoksa Eylül ayında bir sürpriz yapıp yıl sonuna kadar bir artış daha görecek miyiz? Buna bakıyoruz. Dün enflasyon verileri, TÜFE rakamları beklentilere neredeyse paralel geldi. Fakat işsizlik haklarından yararlanmada artış vardı Amerika'da. Biden ekonominin güçlü olduğuna dair bir açıklama yaptı. Verilerin ardından ons altında yatay fiyatlama gördük. Yatay negatif bir fiyatlama gördük. Hafif bir düşüş oluştu. Ons altın için bugün 1917 dolardan işlem yapılabiliyor. Orta uzun vade için, ileri vade için ons altında yükseleceğini düşünüyoruz. Fakat yıl sonuna kadar eğer iki artış ya da bir artışın üzerinde artış senaryoları devam ederse ons altında yatırımcılar para kazanmak için biraz daha beklemek durumunda da kalabilirler. Gram altın 1667 Türk Lirası, dolar kuru ise 27 lira 5 kuruştan işlem görüyor. Bu haftayı böyle sonlandırıyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.